Merhaba, ben Mümine, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün videoyu dikey değil yatay çekiyorum. Bir arkadaş bana videoyu yatay çekersem daha e, iyi olacağından bahsetmişti kamerayı. Ben de neden bunu şimdi denemiyorum diye düşündüm. Hem uzun zamandır video yüklemiyorum kanalıma. Yaklaşık iki haftaya yakındır. Bildiğiniz üzere Y K S sonuçları açıklandı. Ve puanım beklediğimden çok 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 daha düşük geldi. Ben geçen sene tercih yaptım ve gidemediğim için puanım kırıldı. Bunun zaten bilincindeydim. Ancak bu kadar düşük geleceğini gerçekten tahmin etmemiştim. Ee, bu süreç içerisinde birazcık yoruldum. Birazcık bunaldım. İnsanları neyse diyerekten bugün size bir e, fesleğenli bir makarna yapmayı planlıyorum. Bu benim tarifim olacak. Daha önceden denenmiş, onaylanmış ve pek çok, pek çok da beğenilmiş bir tarif olacak. Hem Y K S sürecinden bahsedelim hem de birazcık makarna yapalım istedim. Çünkü bildiğiniz üzere bütün acıları unutturacak olan tek şey ne? Kesinlikle yemek. <laughs> Ben bu tarifi kendim geliştirdim. Daha doğrusu kız kardeşim geliştirdi. Üzerine ben bir iki ekleme ekledim. Ekledim bu şekilde. Hem Y K S sürecinden bahsedeceğim hem de benim acılarımı size aktarabileceğim bir video olsun istiyorum. Hazırsanız ellerimi yıkayayım, önlüğümü takayım, saçlarımı toplayayım ve fesleğen soslu Y K S fesleğenli ve e, bir dakika Y K S soslu fesleğenli makarnayı yapmaya başlayalım. Ellerimi yıkadım ve önlüğümü giyip karşınıza tekrardan geldim. Ben makarna olarak Barilla'nın bu kalem makarnasını kullanmayı düşünüyorum. Ardından ben fesleğenlerimi daha önceden yıkayıp kurulamıştım. Birazcık şekilleri gidiyor ne yazık ki her yıkamada. Çünkü çok hassaslar ve hemen kullanmanız gerekiyor. Ben ne yazık ki hemen kullanamayacağım bir vakit diliminde almıştım. Yani bu şekilde ne yazık ki biraz solabiliyorlar. Bunu bilinçli olarak kullanmanız gerekiyor. Ve Metro Market'ten aldığım kremamı kullanacağım. Ben bunlara ek olaraktan da sarımsak eklemeyi düşünüyorum. Eğer elimde kaşar peyniri varsa da kaşar peyniri ekleyeceğim. Şimdi bunları kıya-, kıymam gerekiyor. Dediğim gibi yıkandı, kuruladım ve ben buzdolabına o şekilde koymuştum. Kıymam için, kıymak için daha doğrusu tahtamı alayım. Ay bismillah, düş korktum. Düşeceğim diye. Bunları aslında blenderda da çektirebilirsiniz. Ancak ben blender'ı ekstradan tekrar kullanmak şu an istemiyorum. Hem sohbet de etmek istiyorum. Vız ses çıksın da istemiyorum. O yüzden bu şekilde elimle ince ince kıyacağım. Bildiğiniz üzere bu arada Y K S'den de bahsetmek istiyorum ben bu güzel fesleğenli makarnamı hazırlarken. Ee, Y K S benim için hazırlık süreci, ardından geçen sene yaşadıklarım çok ama çok zorlayıcı bir süreç oldu. E, bu arada suyu da koydum makarna suyunu, o da kaynamaya başlayacak. Yaklaşık bir on dakika onu kaynatacağım.
Neyse, ben bu süreç içerisinde çok ama çok yoruldum. Psikolojik olarak çok yoruldum. Bir de her sene sınava hazırlan, sınavdan beklentilerini minimalist tut. Ardından her sene bir garip bir sistem. Bildiğiniz üzere bunu daha önceki videomda da söylemiştim. Ee, otuz dört yaş üstü bayanlara kontenjan açıldı. Sonra bu kontenjan ki şu an bu videoyu çektiğim tarihte, ama küçüklerimde, şu an bu videoyu çektiğim tarihte daha ne yazık ki ve ne yazık ki e, kontenjanlar açıklanmadı. Neyin ne olacağını şu an daha bilmiyorum. Ve bu bekleme ve anlamsızlaşma süreci de insanı çok yoruyor. Biz bu süreci bütün toplumcak ve Y K S'ye hazırlanan öğrenciler olarak ne yazık ki yaşıyoruz. Ben bu süreçte kendi adıma çok ama çok üzgünüm. Çünkü bir türlü sonuçlanamayan bir sürecin içerisindesiniz. Normaldeki önceki senelerin istatistiklerini dinlediğimde işte örnek veriyorum sınav sonucu ya açıklanmadan önce kontenjanlar açıklandı ya da belli bir zamandan, ya örnek veriyorum bugün açıklandıysa sınav sonucu üç gün sonra e, açıklandı yani. <laughs> Yaklaşık olarak hemen hemen bir hafta olacak ki evet bugün günlerden pazar. Ben kız kardeşimle beraberdik biz bu arada Y K S sonuçlarını. O zaman kız kardeşim cumartesi günüydü ve benimleydi. E düşünün bir haftadır kontenjan bekliyorum. otuz beş yaş üstündeki bunu özellikle bakacağım. Açıldı mı açılmadı mı bunu bekliyoruz ve bu bekleme süreci insanı çok gerçekten geriyor ve kasıyor. Burada şunu da belirtmek istiyorum. Ben dün İstanbul'da bulunan tercih fuarına gittim. Hatta tercih fuarına gittiğimde kız kardeşime aynı şeyi söyledim. Acaba dedim ben bu ülkede yaşamıyor muyum? Yoksa bu ülkenin geliri benim aldığım gelirden çok çok daha yüksek mi? Yani asgari ücretle geçinen bir insan nasıl bu paraları ödeyebilir? Bahsettiğimiz paralar bu arada dört yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin. Minimum en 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 düşük üniversitenin ücretini söyleyeceğim size. iki yüz seksen sekiz bin. O da ilk beş tercih muhabbeti var. Ondan da bahsedeceğim bu arada. O da çok canımı sıktı. Ee, insanları yok ilk beşe beni yazarsan, ilk üstte kim olmazsa, altta kim olmazsa zaten çok ciddi bir para ödeyeceğim. Ben anlamıyorum bu insanlar bu ülkenin neresinde yaşıyorlar ya da ben bu ülkenin hangi yerinde yaşıyorum? Ben mi çok e, geliri düşük bir bireyim yoksa bu insanların mı geliri çok yüksek? Çözemediğim bir anlamsızlığın içerisindeyim doğrusunu söylemek gerekirse. En basitinden hatta size bunların örneklerini de getireceğim ama şunları doğrayayım bir daha git gel git gel yapmak istemiyorum. En basitinden şunu söyleyeceğim. Mesela bu da benim çok dikkatimi çekti. Bir psikolojiyle ki biliyorsunuz ben bu sürece psikoloji için hazırlandım. Bir psikolojiyle hukuk nasıl daha fazla olabilir parasal anlamda? Örnek veriyorum biri üç yüz binse biri üç yüz yetmiş bin. Yani diyeceksiniz ki üç yüz bini veren yetmiş bini mi veremeyecek? Hayır, üç yüz bini veren evet yetmiş bini veremeyecek. Çünkü yetmiş bin benim iki aylık maaşım. iki ay Allah aşkınıza. Bir de lütfediyorlar, şöyle söylüyorlar, bir peşin geri kalanı taksitle yapma imkanları var.
Buradan çok teşekkür ediyorum bütün özel üniversitedeki e, mali işlere ve bunu belirleyen kuruma, ki bunu kim belirliyor? O da çok büyük bir soru işareti bence. Bunu belirleyen kim? Neye göre bu fiyatlar belirleniyor? Yani düşünün ki bir tıp, bir eski parayla söyleyeceğim bu arada, bir trilyon küsürlü, yani sekiz yüz dokuz yüz bin liralık bir paradan bahsediyoruz. Bu arada ben bunu da bir tık daha ince kıymak istiyorum. Bu yüzden büyük bıçağımı alacağım. Bu videoyu durdur, durdur, başlat, durdur, başlat yapmayacağım. Böyle tam bir ev ortamında olsun istiyorum ve biraz böyle değişiklik, yani böyle bir çekmek istiyorum. Normalde hep durdur, başlat, durdur, başlat yapıyorum. Daha da ince kıyıyorum gördüğünüz gibi bu arada. Zaten bunlar e, pişiyor. Piştiği zaman da küçük küçük ağza gelecektir ama ben olabildiği kadar küçük ağza gelmesi taraftarıyım. İşte bu şekilde. Şimdi ben size şey göstereceğim. Bana bir müsaade edin. Ellerimi yıkayayım ve dün e, fuara gittik. Fuardaki, şöyle hatta şurayı biraz temizleyeyim. Fuardaki fiyatları göstereceğim. Belki e, bu videoyu büyük ihtimal bugün yüklerim ama e, yani pazar günü bugün günlerden tercih fuarı bitmiş olur ama en azından bilginiz olsun. Hemen geliyorum. Bunları kaldırdım çünkü e, ben konuştukça anlayacağınız üzere sinirleneceğim ve sinirlendikçe de moralim bozulacak. Mesela orada birçok üniversitenin dediğim gibi yerine gidebiliyorsunuz. Orada zaten sizin muhatap olabileceğiniz birçok insan oluyor. Benim aklımda mesela kalan ve bana aşırı saçma gelen bir durum vardı. Ondan da bahsetmek istiyorum size. Eğer ki Acıbadem Üniversitesi'ni seçecek olan minnak beyinlerimiz, yani minnak beyinden kastım kötü anlamda söylemiyorum bunu, yaş itibariyle çocuk olanlarınız varsa aranızda çok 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 iyi düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum. Ellerimi tekrar yıkayacağım. Çünkü şöyle bir şey söylendi bize orada. Eğer ki kardeşim hemşirelik dediğim gibi istiyor. Aslında kardeşim hemşirelik istemiyor. Hemşirelik bir yerden sonra ona e, ona geliyor tabiri caizse. E, İngilizce hemşirelik tercih ederse yüzde yüz e, burslu, diyelim ki öğrenci yüzde elli burslu kazandı. Acıbadem Üniversitesi bunu yüzde yüz bursluya çeviriyor. Yani öğrenci üniversite herhangi bir para vermiyor. Bu çok iyi bir avantaj gibi duruyor değil mi? Peki sizce bunu neden yapıyor Acıbadem Üniversitesi? Çok basit. Eğer ki beş sene içerisinde öğrenci iyi bir gelişim sağlarsa, ki bence büyük bir ihtimalle çok iyi bir gelişim sağlar. Şöyle makarna tenceremi çıkaracağım. Eğer öğrenci beş yıl içerisinde bu ücreti alınmadıktan sonra beş yıl sonra beş yıllık bir taahhüt imzalıyor. Ve beş yıl içerisinde her türlü mobbinge, her türlü saygısızlığa tabiri caizse sesini çıkartmayacak. Ve bu şekilde üniversitede çalışma iş garantisi veriyor. İş garantisi dedi bu arada bu. Ben makarna ekleyeceğim içerisine.
Çok bir makarna kullanmayı planlamıyorum. E, kendime göre yapacağım bu yemeği çünkü. Bir de bu makarna e, genelde soğukken değil, ben sıcakken tüketmeyi daha çok seviyorum. Neyse, bize iş garantisi dediği olay buymuş. Yani beş yıl içerisinde tamam öğrencinin parasını vermiyor. E, öğrencinin parasını almıyor. Öğrenci ekstra İngilizce öğreniyor. Öğrenci ekstradan kendini geliştirebildiği kadar geliştiriyor. Erasmus programlarına katılıyor ve günün sonunda, beş yılın sonunda beş yıllık bir taahhütname imzalıyor. Bu beş yılın sonunda da öğrenci, daha doğrusu artık hemşire hanım veya beyefendi, Acıbadem Üniversitesi'nin hastanelerinde beş yıl boyunca ücretsiz çalış, yani ücret alacakmış ancak e, o hastanede kalacakmış. Yani bir şekilde bunun taahhütünü verebilme garantisi bence birazcık zor. Kişi için de zor. Ben bugün evet dediğime yarın belki hayır diyeceğim. Çok da normal değil mi sizce? Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bu moral bozukluklarına bir sarımsakla. <laughs> Şimdi tenceremin içerisine birazcık yağ alacağım. Ardından sarımsaklarımı ekleyeceğim. Ve bir tık kavuracağım. Bunu emin olun bu şekilde denerseniz nonna mia oluyor. <laughs> Azıcık kavuralım. Makarnalarımı da bu arada on bir dakika üzerinde yazıyor. Onu da göstermek istiyorum size. Al dente seviyorum ben. on bir dakika makarna haşlayacağım. Bu süreçte de birazcık daha e, şöyle de göstereyim onu da size. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama sarımsaklarımı azıcık yağda döndüreceğim. Şimdi, e, sarımsaklarımı azıcık kavurdum. İçerisine fesleğenlerimi ekliyorum. Kaç dakika kavrulacak sorusunun cevabı ise kokusu zaten bir dakikada çıkıyor hemen hemen. Bu şekilde. Ardından yakmayacak şekilde kavuruyorum. O güzel fesleğen ve sarımsak kokusu açığa çıksın istiyorum. Bu işlemin ardından da krema koyacağım ve tekrardan kavur-, kavuracağım. Ve, e, makarnamı da al dente pişiriyorum dediğim gibi on bir dakika. Dakika tutuyorum, yaklaşık olarak beş dakikası daha kaldı. Bu şekilde büyük ihtimal en son birleştirmede tekrar görüşeceğiz. Y K S ile ilgili söyleyeceklerim benim ne yazık ki bu süreç için bu kadar. Kendim tercihimi devlet üniversitelerinden yana yapacağım. Başka herhangi bir tercih yapmayı planlamıyorum. Bu paraları ödeyebilen insanları tebrik ediyorum. Ben ne yazık ki ödeyemem. Yapacak bir şeyimiz de yok. Nasipten öteye köy yokmuş demek ki.
Aramızda çok uzun bir mesafe var, farkındayım. Ancak neyse ki kamerayı koyabileceğim tek yer orası. Şimdi normalde makarna yıkanıyor, suyu işte bir şeyler, ben onları hiç sevmiyorum şimdi doğrusunu söylemek gerekirse. Bence makarnanın bütün tadı gidiyor. Ben de direkt bu şekilde süzdürerekten içerisine koyacağım. Bu arada tencereyi değiştirdim çünkü o tencere çok küçük gelecek diye düşündüm. Bu şekilde büyük bir tencereye geçtim. Yavaş yavaş karıştıra karıştıra ekliyorum. Siz isterseniz süzerken yıkayabilirsiniz. Ben tercih etmiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi efsane oldu. Çünkü neden? Çok güzel oldu. Kremana yakışmadı hiçbir şey yok. Şimdi bu sıcaklığı geçmeden üzerine hemen bir kaşar rendeleyeceğim ben. Bu arada kamera gerçekten buraya mı bakmam gerekiyor, şuraya mı bakmam gerekiyor daha alışamadım. Lütfen kusura bakmayın. Zamanla öğreneceğim ama. Şöyle yapalım. Hemen bir rendemizi çıkaralım ve kaşar rendeleyelim üstüne. Ops. Şöyle ince yeriyle rendeleyeceğim. Zaten lezzeti, tadına ben bu arada baktım. Bombastik olmuş. <laughs> Bombastik nasıl bir kelime ya? İlk aşamada sanki bu kadar kaşar yeter. Bu arada bu soğuk asla yenebilecek bir yemek değil. Yani şu an yaptığınız hemen sıcakken yemeniz gerekiyor. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Geri kalanını da süslemek için kullanacağım. Şunu da söylemek istiyorum. Eğer ki mesela diyelim ki kaşarla, e, kaşar nereden çıktı? Şey kullanmak istemeyeceksiniz. Sarımsak kullanmak istemeyeceksiniz ki bence kullanın. Bu yemeği uçuran şey kesinlikle sarımsak. Ama diyelim ki bir, bunu bir yemekte, davette yapacaksınız veya işte o gün yani sarımsak kullanmak istemediniz. Ee, sarımsaksız yapacağınız zaman da bence e, kremayla hmm, fesleğeni aynı anda blanch edin. Yani aynı anda karıştırın. Aynı anda bir karıştırma kabının içerisinde karıştırın. Öyle koyun. Veya benim gibi bu şekilde yeşillikleri çok seviyorsanız tek tek kavurun. Tek tek ekleyin. Hemen size bunu sunum yapmak istiyorum. Çünkü neden? Sunum perisiyim. Bilmiyorum Küçük Prenses'in hikayesini biliyor musunuz? Ancak bugünün anlam ve önemine şöyle tutmak istiyorum. Bugünün anlam ve önemine nazaran, anlattığım bütün Y K S sürecime nazaran böyle bir tabakta servis yapmak istedim. Her ne olursa olsun insanın hayallerine ve kendisine olan inancını kaybetmemesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, süreç bazen zor olabiliyor. Evet, süreç bazen çok bunaltıcı olabiliyor.
Tekrar deniyorsunuz, tekrar deniyorsunuz ve tekrar deniyorsunuz. Olmayabiliyor ki şu anki sürecimde olduğu gibi. Ben şu söze inanan insanlardan değilim. Aptallar vazgeçenlerdir. İşte akıllı, işte bu kadar mücadele etmeyenlerdir. Hayır, ben tam tersini düşünüyorum. Akıllı olan insanlar sürekli mücadele eden insanlardır. Eğer azıcık aklınız varsa ki hepimizde olduğu kadarıyla bunu kullanırız. Bu şekilde görünüyor. Dediğim gibi siz yeşil kısmını tamamen tolere edebilirsiniz. Full böyle yeşilli bir makarna da olabilir. Ancak ben bu şekilde tadını çok çok daha beğeniyorum. Üzerine azıcık daha kaşar ekleyeceğim ben. Bunu asla iddia etmiyorum. Diyet usulüdür, uygundur, işte şöyle zayıflanır, böyle güzel makarnadır. Makarnanın hiçbir şey bence diyet usulü olamaz ama neyse yine siz bilirsiniz ünlü diyetisyenler. Şimdi hemen tadına bakmak istiyorum. Ay çok heyecanlandım. Bu arada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama hala buhar üzerinde. Dediğim gibi bir İtalyan olsam ancak bu kadar güzel makarna yapabilirdim. <laughs> Tadı aşırı güzel ve hiçbir şekilde sarımsak tadını ben çok yoğun baskın almıyorum. Bana fesleğen tadı çok çok daha fazla baskın geliyor. Neyse bunu daha yemeyeceğim. Ne yapıyorum? Bir an gözüm dönüyor. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bol bol fesleğenli makarna yapalım ve bol bol fesleğenli makarna yiyelim. Şu an fesleğenin en güzel olduğu zamanlar. Zaten yaz ayları, bahar ayları, yeşilliklere doymadığımız zamanlar. Benim aslında bir de bu tarifi reyhanlı yapasım var. Reyhanı daha önce hiç denemedim. Büyük ihtimal onu bolognese sos gibi yapılır. Ya şu an zaman ne gösterir bilmiyorum ama onu da deneyebiliriz diye düşünüyorum hep beraber. Y K S süreci için de söyleyeceğim tek şey var. Herkes birbirinden farksız değil. Kimse, bu süreç hepimiz için çok zor, çok üzücü ve çok yorucuydu. Olan olduğu gibi kabul edip önümüzdeki maçlara bakmamız gerektiğini düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Çok çok iyi bakın kendinize. Görüşmek üzere. Ay bir tane yiyeyim ya. Bir tane daha yiyeyim. Ne olur, çok güzel olmuş. Hmm.